Kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçlarım. Sizler için yapıyorum. Ekim ayını yapıyorum sevgili aslan burçları. Sizler için yapıyorum. Sevgili aslan burçlarım, aşk, para, sağlık, neyse şansınızı bakıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili aslan burçlarım, sizler için yapıyorum özel. Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, negatifleri doğaya gönderiyoruz, pozitiflerin gelmesine sizlere. Sevgili aslan burçlarım, aşk, para, sağlık neyse şansınıza artık yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Aşk, mesela yıllardır bu problemi bitirememişsinizdir. Çocuk vardır, mesela problem ne vardı? Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Mahkemede olabilirsin. Bunları tamamlayacak, bitireceğiniz sevgili aslan burçları. Ama evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Çocuğun varsa, sevgi varsa tekrar geri gelecek senin ayağına. Yani kendinize bırakıyorum tabii ki sevgili aslan burçları. Para, iş yerinde, kariyerinde para tırmanışların çok güzel. Kariyerin çok iyi olmaya başladı. İş bulamadım diyen aslan burçları, yıllardır bulamadım diyenler şu aralar bulabilirsin. Çok güzel şansın açıldı. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışların çok iyi. Mesela iki geliyorsa üç veya dört gelebilir. Şansın açıldı. Sevgili aslan burçlarım, hayatın değişmeye başladı. Mükemmel olmaya başladı. Annen veya babanın, kardeşin, kardeşlerin problemleri olabilir veya kuzenlerin problemi olabilir. Problemleri de bitirecek. Sağlık durumunuza sevgili aslan burçlarım dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani sevgili kardeşlerim, sağlık durumundan yüzleşebilirsin. Baş ağrısı olabilir, göz problemi olabilir, kontrol olmanızı tavsiye ederim. Omuz bölgesi olabilir, boyun bölgesi. Bunlardan test edecek, bitirecek, şifalanacaksınız sevgili aslan burçlarım. Hayatın değişmeye başladı tabii ki. Yani sağlık durumunda hayatın değişmeye başladı. Bunları yani şey etmezsen, kontrol olursan, yani problemlerin vardır, yıllardır doktora gitmemişsindir. Şu aralar gidebilirsin ve yüzleşebilirsin ve şifalanabilirsiniz sevgili aslan burçlarım. Göz problemi olabilir, baş bölgesi olabilir. Yani bu problemleri yüzleşecek ve şifalanacaksınız sevgili kardeşlerim.
Sevgili aslan burçlarım, kalbi boş olanla aşk geldi veya da mesela ruh ikizin geldi, evlilik teklifi alabilirsin. Nişan, düğün bunlar olabilir, yüzleşebilirsin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili aslan burçlarım, hayatın değişmeye başladı tabii ki. Yani bırakabilsen eskiyi, mesela ne hedefliyorsan ona hedef ol, hedef al. Hedeflerini bir bir olsa da bitireceksin. Biraz para kaybın olabilir, dikkat edin. Araba kullanırken biraz kafa dağınıklığı olabilir. Çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim sevgili aslan burçlarım. Araba problemi olabilir. Yani ehliyet, ala, ehliyet mesela yıllardır alamadım diyorum mesela. Şu araya girdimden alacaksınız. Sınava girsen de kazanma durumun oldu. Öğrencilere tavsiyem, kazanabilirsiniz. Çok şansınız açıldı artık problemlere. Bir bir noktayı koyup bitireceğiniz, şifalanacaksınız. Ekim ayının çekimini yapıyorum. Ekim ayında da gümbür gümbür geliyorsunuz. Çok güzel olacak. Ama şu aralar biraz sıkıntılarım var tabii ki. Bunları bir anda bitirebilmen çok iyi olacak. Şifa olsun, şifalanacaksınız. Aşk, mutluluk çok güzel olacak. Evli olanlara müjde olabilir. Hanımından olur, beyinden olur, kardeşinden olur, evlatlarından olur. Çok güzel bir müjde alacaksın, hediye alacaksın. Çok güzel sürprizlere çok açıksınız sevgili aslan burçları. Sevgili aslan burçları, mimarsınızdır zaten. Mi, mimarlık, mühendislik senin zaten doğanda vardır. Ressamcılık, mükemmel bir şansın açıldı. Mesela hobi yaptığın şeylerden bir para elde edebilirsin. Çok güzel olacak. Hobilerin var çünkü. Ressamcılık olabilir, el işi olabilir. Yani güzel bir kariyer yakalayabilecek. Yani çok güzel para kazançlarına açabilirsin. Mükemmel olacak. Mucizelerin geldi senin de çünkü. iki bin on yediden beri sizler de çok çektiniz sevgili kardeşlerim. iki bin on yedide, iki bin on sekizden beri evlilik olsun, para akışı olsun, kardeşlerin problem olsun, annen baban problem olsun, çok problemlerin vardı. Bunları bir bir noktaya koyacaksın Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, pozitifine kalın, hoşça kalın sevgili aslan burçları.